Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Mutfaktan alt kata su akıyor. Görüldüğü üzere buraları görüyorsunuz, kabarmış. Evet, kaçak nerede? Burası makine arkası. Kaçağı hemen gösterelim. Bakın kaçağın noktası tam o kıpkırmızı olan yer. Şimdi orayı kıracağız. Kaçak orada mı değil mi göreceğiz.
Bayağı. Gitsin mi? Gitsin mi? Gitsin mi?
Kapat abla, kapat.
He usta. Gitsin mi diyor.
Gitsin gitsin abi, malzeme lazım.
O zaman gel de parayı da al da.
Sen arabayla iki dakikada git.
Evet, e, görüldüğü üzere kaçağı tespit ettik.
Ya hemen şurada o şey.
Dolap vardı altında. Dolaptan dolayı termal kamerayla tam noktasını şu bölgede gördük.
Tamam hadi. He?
Şu kısımda. Burada hafiften kırmızılık vardı.
He he usta ustaya ver, usta diyecek.
E, atlama atlamada problem var.
Sen gel buraya.
Atlamayı değiştirmek için mecbur T atlama dirsek komple o bölgeyi değiştireceğiz.
Tamam.
Şimdi değiştirip birazdan e, tamir olmuş halinde göstereceğiz size. Evet, görüldüğü üzere e, kaçağın olduğu yeri tamir ettik. Şimdi birazdan dolabımıza yerleştireceğiz.
Bu da fenomen olmuş ya.
Evet, dolabımızı yerleştirdikten sonra da işimiz bitecek.
Fenomen.
Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitler ve tamiri.